Ee, tabii ki Bora Bey, benim e, bu tabloda özellikle gördüğüm şey iki bin sekiz krizinden daha e, yıkıcı bir krizi tecrübe ettiğimiz, iki bin yirminin başından itibaren bir süreci kısaca e, değerlendirecek olursak iki bin sekiz krizi ve daha önceki mini krizlerle karşılaştırmak için
Tabii hepsinin dinamikleri birbirinden çok daha farklı, sebepleri, sonuçları.
tabii ki farklı ama şiddetini anlatmak için e, söylüyorum.
Tabii.
Yani bu Türkiye ekonomisinin bugün tecrübe ettiği bu parasal e, sıkılaşma hareketiyle de yakından alakalı aslında. iki bin yirmide e, iyi hatırlıyorum, işte faizleri biz tarihi yüksek, e, tarihi düşük seviyelere çektik. F E D, Avrupa Merkez Bankası istihdam piyasasını korumak için, üretimi korumak için, salgının etkisini e, kırmak için. Tabii bu e, enflasyon yaratmayacak diye de bir e, e, şey bir söylem vardı, kurumsal bir söylem vardı. Tabii ki bu enflasyon yarattı. Piyasaya yirmi trilyon dolar para enjekte edildi. E, kamu tarafında ve devletler ve özel sektör yüz yüz yirmi trilyon dolarlık borçlanmaya gittiler ve böyle bir parasal bir genişleme ortaya çıktı. Nedeni işte Türk, e, dünyadaki istihdamı korumak, üretimi korumaktı. Yani küresel ekonomiyi e, dört sac ayağının üzerinde birlikte devam ettirmek, götürmek içindi. Şimdi tabii enflasyon yükselmeye başladı. Ardından Ukrayna Savaşı meydana geldi. Ardından gıda krizi meydana geldi. Ardından enerji krizi meydana geldi. Ardından bölgesel çatışmalar tetiklendi ve küresel ticarette yeni bir tedarik krizi, e, maliyetlerin yukarı çıktığı bir süreç e, ortaya çıktı. Tabii ki krizler silsilesi peyderpey devam ediyor. F E D de Avrupa Merkez Bankası da bunlarla mücadele için faizleri tarihi e, yüksek seviyelere çıkardılar ve son çeyrek asrın en yüksek rakamlarındayız şu an. Tabii ki bu krizler silsilesinde e, devletlerin ortaya koyduğu çözüm önerilerinde vatandaşların ya da toplumların hissedeceği, özellikle alt ve orta gelir grubu, bunu Amerika'da dahil, e, genelde iktidarları dönüştürme, değiştirme yönlü oluyor. E, bunu da ilk, en son Avrupa Parlamento seçimlerinde gördük biliyorsunuz. İktidar partileri yüksek oranda ikinci ve üçüncü e, sıraya düştüler ve e, hakikaten bir e, siyasi bir dönüşüm meydana geldi. Kasım iki bin yirmi dörtte olacak Amerika Birleşik Devletleri seçimde de bizim için sürpriz olmayacak diye düşünüyorum. Ama e, bu krizler silsilesinde işte Merkez Bankası aracılığıyla yapılan politikalara bir de kamu tarafında, maliye tarafında bir şeyin eşlik etmesi lazım. Değil mi? Ama biz bunu çoğu devlette maalesef göremiyoruz.
Kamu borçluluğu da bir yandan çok yüksek vaziyette.
E,
Küresel borçluluğa baktığımızda da ciddi bir aşama.
ve e, Bora Bey, faizleri arttırdık. Çok güzel. Neden? Enflasyonla mücadele etmek istiyoruz. E, borçluk düzeyi de artmış. E, faiz de artmış. E, ne yapacağız? Faizi ödeyeceğim, ödeyeceğimiz miktar da artacak. Bugün küresel ekonomide iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte büyük ihtimal on trilyon doların üzerinde bir faiz ödemesi gerçekleştirildi. Çok ciddi bir rakamdır bu. Japonya ekonomisinin iki katı kadar. Almanya ekonomisinin üç katı kadar.
Ki en büyük faiz ödeyen de Amerika Birleşik Devletleri oldu. bir trilyon dolarlık bütçede bir faiz gideri var. Bir ikincisi Japonya'da işte bir trilyon dolarlık bir bütçe var. iki yüz iki yüz elli milyar dolarlık faiz ödemesi var. Yani yaşanılan krizi anlatmak için söylüyorum. Yani devletlerin maruz kaldığı, hükümetlerin maruz kaldığı o krizler silsilesinin aslında bir çıktısı bu. Peki bu sonlanacak mı? İşte bu da Fed'in ve Avrupa Merkez Bankası gibi küresel merkez bankalarının atacağı adımlara, hükümetlerin ne kadar bu süreci ya da bu işte sıksal sıkı duruşu ne kadar sürdürebileceğine bağlı.